Dimitri yok. O yok. Kimse kalmadı yemin ederim. Ben de gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
O zaman hadi herkes tezgaha toparlasın.
Hepimiz gidelim.
Ben sabaha kadar
Hadi.
Aynen öyle.
bayağı bir stok yapayım en iyisi.
Ben de gidiyorum.
Aynen aynen. E o zaman hadi geçelim ya. Boş duranın çocuğu olmaz.
Ben,
Neydi lan o? Öyle bir şey.
O, o öyle bir şey değil, o öyle bir şey değil.
ben, ben, dur, ben <laughs> abi o da o ne yaptın abi?
O, öyle değil.
Abi dur.
O anlamda değil. Tamam, sakin olun. Tamam, ben gidiyorum.
İyi.
Allah'a emanet.
Tamam abi, dikkat et kendine.
Ve <laughs>
Boş,
Elli çocuğum falan
görüşürüz.
boş duranın, boş duranın çocuğu
olmaz şimdi.
Görüşürüz.
olmaz hadi.
Kafayı yiyeceğim.
Ne dedi ama?
Aa!
Nasıl ama?
İda. Aa! Ağlayacağım.